Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Uzatmadan hemen fragman analizime geçmek istiyorum. Mahkumun fragman analiziyle karşınızdayım bugün. 15. bölüm hakkındaki yorumlarımdan ve 16. bölüm hakkındaki teorilerimden konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar 15. bölümü çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yine çok heyecanlı ve yani bölümün nasıl bittiğini anlamadan geçen bir bölümdü. Bölümü dediğim gibi çok beğendim. Detaylı yorumlarımdan bahsedecek olursam bence Senior'un gelmesi arkadaşlar diziye renk kattı. Fırat ve Barış'ın işbirliğini izledik bu bölüm genel olarak baktığımızda. Ve bence bu çok güzel oldu. Hani çünkü normalde Senior gelmeseydi yine aynı şeyler tekrar edecekti. İşte Fırat Nazlı'yı arayacaktı. Barış Nazlı'yı kaçıracaktı. Birbirlerini öldürmeye çalışacaklardı. Her yerden Barış ve Saşa çıkacaktı. Olaylar döngü haline gelmiş olacaktı. Ama Senior'un gelmesiyle beraber işler tamamen değişti. Fırat ve Barış'ın kumar sahnesi gerçekten çok güzeldi. Fırat'ın hani kılık değiştirmesi, Paşa ve Saşa'nın birbirlerine koordine bir şekilde çalışması ve görevde başarılı olmaları gerçekten çok güzeldi. Son sahneden bahsedecek olursam son sahnede arkadaşlar gerçekten yani heyecanın zirve olduğu noktalardandı. Bölümün en heyecanlı sahnesi son sahneydi bana göre. Senior'un hani evi patlatması ve herkesi bir anda öldürmesi gerçekten hani Barış'tan sonraki benim hayatımda gördüğüm en psikopat dizi karakteri. Yani Barış daha az psikopat, hani onu demek istiyorum. Yani benim gördüğüm en psikopat dizi karakterlerinden biri kesinlikle Senior. Yani adam insan öldürmekten zevk alıyor. Yani normal bir şey değil bu. Ve böyle planlar yaparak hani zehirleyerek falan bir anda insanı öldürüyor. Neyse işte arkadaşlar. Son sahne çok heyecanlıydı dediğim gibi. Fragman analizime geçecek olursam bence arkadaşlar o ev patlamadı. Ya da patlamış olsa bile Fırat'ın mutlaka bir planı vardı. Yani bizi ters köşeye getireceğini düşünüyorum. Mutlaka ters köşe olacak. Bunu yani neredeyse %100 emin bir şekilde sizlere söylüyorum. Çünkü zaten Fırat ve Barış ölürse dizi biter. Hani iki tane başrol ölürse dizi biter zaten. Bunun olması imkansız. Ayrıca Fırat'ın her zaman bir B planı vardır arkadaşlar. Bunu bölümde kendisi de söyledi. Mutlaka bir şey yaptığını düşünüyorum. Bunu şuradan da anlayabiliriz bir şey yaptığını. Fırat en son Senior geri sayımı başlamadan önce kablolardan hangisini keseceğini düşünüyordu. Fakat Senior geri saydığı sırada o sahnede Fırat ve Barış koridorda koşuyordu. Yani o sahneden o sahneye nasıl atlandı ben bilmiyorum. Hani Fırat'ın %1 milyon bir planı var arkadaşlar. Bunu sizlere net bir şekilde söyleyeyim. Ve arkadaşlar Cemre hakkında da birazcık konuşmak istiyorum. Cemre ya bu bölüm ya da bundan sonraki bölüm diziden çıkıyor. Yani bu bölüm son bölümü olmuş olabilir. Hikayesi bittiği için diziden ayrılıyor diye haberler duydum internette. Galiba bunu geçen analizde zaten size söylemiştim. Bunun hakkında da bilgi vermek istedim. Genel olarak fragman analizim böyleydi. Takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.